Tahsin Küçük ve Sergen Özen'in sunuculuğunu yaptığı YouTube'da yayınlanan Tahsin Sergen programının konuğu ünlü oyuncu Şafak Sezer oldu. Evinin kapılarını açan Sezer'in evindeki tuvalet dikkat çekti. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. MasterChef yarışmacılarından Sergen ve Tahsin YouTube'da açtıkları Tahsin Sergen programının sunuculuğunu yapıyor. Tahsin Küçük ve Sergen Özen'in sunuculuğunu yaptığı YouTube'da yayınlanan Tahsin Sergen programının konuğu ünlü oyuncu Şafak Sezer oldu. Şafak Sezer'in evine konuk olan Sergen ve Tahsin evin altını üstüne getirdi. Kapının girişinde Tahsin ve Sergen'i Şafak Sezer karşıladı. İlk olarak mutfağa gittiler. Şafak Sezer'in mutfağındaki koyu renkler dikkat çekti. Sezer'in mutfağının her köşesinde siyah renkli dolap, siyah renkli masa görmek mümkün. Sezer'in evindeki merdivenlerse otel lobisi merdivenlerine benzetildi. Ünlü oyuncunun evinde en dikkat çeken şeylerden bir tanesi de tuvaletti. Tuvaletin kapısının üstündeki desen görenleri şaşırttı. Ayrıca tuvaletin iç dekorasyonu ve tuvaletin her detayı ilginç bulundu. Sezer, "Onu benim arkadaşım eve hediye etti, teşekkür ederim" dedi. Tahsin ise tuvaletle ilgili "İnanılmaz bir tuvalet, insan girmeye çekinecek" ifadelerini kullandı. Şafak Sezer'in spor yaptığı odayı gezen ikili sonra mutfağa geçti. Şafak Sezer'le mutfağa girip yemek yaptılar. Menemen yapan Şafak Sezer'e yardım eden Tahsin ve Sergen muhabbet etmeyi de ihmal etmedi. Menemeni yaptıktan sonra hep beraber afiyetle yediler. O anlar gündem oldu. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.